Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl sevgili dostlar? Sizlere sürpriz kahve falı bakmaya geldim. Tüm izleyenime ait genel, ayrıntılı, detaylı kahve falınıza bakmaya geldim sevgili arkadaşlarım. Ee, İnşallah kalbinizden geçen tüm merak ettiğiniz her şey bu falda sizleri bulacak. Ee, öyle düşünüyorum. Abone olup kanalıma destek olmayı ve zil sesinizin tüm kısmını işaretleyerek burç yorumlarından ve genel fallarımızdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım o güzel dileklerinizi tutun. Hemen falınızı dinlemeye başlayın. Hemen başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi. Evet. Çok yüksek rütbeli birisi çıkmış arkadaşlar. Kollarında e, rütbesinin işaretleri aslında bir gaziye benziyor. E, şimdi bu kişi sizin çok yüksek bir mevkiye çıkmanıza sebep olacak. Saçlarınız arkaya doğru, özellikle beni izleyen bayan takipçilerim, saçlarınız arkaya doğru nasıl savurlanıyor, nasıl savurlanıyor? Ee, burada bu kişi size çok mutluluk verici bir haber verecek. Bu, bu kişi erkek arkadaşlar. Tam karşınızda çıkmış. Ee, yalnız bu kişinin ayağında ufak tefek böyle sekme var. Sanki hafif hafif böyle topallıyormuş gibi sevgili arkadaşlarım. Bu bir erkek ve size çok büyük bir iyilik yapacak. Büyük bir yardım yapacak ve sizin çözülemeyen o işiniz bu kişi sayesinde çözüme ulaşacak sevgili arkadaşlarım. Yani bakar mısınız, o kadar güzel çıkmış ki. Çok güzel çıkmış. Şimdi hafif kambur yine bir erkek var. Tam sizin arkanızda. Bu kişiyi arkanızda bırakmışsınız. Geçmişinizde bırakmışsınız. Sırtınızı dönmüşsünüz. Fakat onun yanında bir tane kadın var. Burnu uzun bir kadın. Ee, yalanı dolanı çok seven, e, elinden gelen bütün kötülüğü yapan. E, bu kişi sizin aranıza mesafe koymuş. Sizin ayrılığınızın sebebi bu kadın arkadaşlar. E, başörtülü bu kadın. Ama burnu çok uzun. Siz bu kişi yüzünden bir ayrılık yaşamışsınız. Ve bu kişiyi affedemiyorsunuz. Ee, ki bu kişi evet size doğru yüzü dönük. Çünkü sizin bu kişiyle bir konuşma yaşayacaksınız. En kısa sürede. Ağzınıza ne geliyorsa, içinizde ne biriktirdiyseniz, bütün merak ettiğiniz her şeyi o kişiye soracaksınız ama aldığınız cevapların yüzde doksanı kendi istediği cevaplar olacak. Yani sizin beklediklerinizi verecek mi? Verecek ama tamamen başkasının ağzıyla konuşacak. Kendi düşünceleriymiş gibi ifade ettirecek. O yüzden bu kişiye de pek fazla tamah etmeyin söylediklerine. Yani onun söylediklerine sakın yola çıkmayın sevgili arkadaşlarım.
Çok güzel bir nişan var. Çok yakın bir zamanda. E, bu nişan beklenilen bir nişan. Sonuçta bir kavuşma oluyor. E, bunu bu kişi nişanlı olan, nişanlanacak olan kişi daha önce ayrılmış ve isminde F harfi var arkadaşlar. Karşı tarafta ya da o nişanlanacak olan kadın ya da erkeğin isminde F harfi var. Bunlar kavuşuyorlar. Bir nişana katılıyorsunuz. E, evet, vaktiniz güzel geçecek, güzel eğleneceksiniz. E, fakat bu nişan olduktan bir hafta sonra bu kişilerin arasının açıldığını göreceksiniz. İstenmeyen sebeplerden dolayı, ailevi problemlerden dolayı yeni nişan olmuş bu çift bir ayrılık yaşayacak. Ee, çok uzun sürmeyecek bu ayrılıkları, çok kısa sürecek sevgili arkadaşlarım. Ama tabii ki bu kısa süre içinde nişanlanıp ayrıldıklarına siz bile anlam veremeyeceksiniz. Nasıl oldu? E, nereye gitti? Nereden geldi? Kim ne dedi? Bunu anlayamayacaksınız. E, zaten siz tabii ki herkes bunu çözene kadar da onlar tekrar bir barışma yaşamış olacaklar. Ama böyle bir e, ikilem yaşayacak bu kişiler. Mandal çıkmış arkadaşlar. Etrafınızda çok fazla mandal var. Yani yapacak olduğunuz bir sürü işiniz var. Şimdi onların hepsini tek tek sıraya koymuşsunuz. Mandallamışsınız. İşinizin bitirdiğini kaldırıp kenara koyacaksınız. Şimdi onların hepsi askıda bekliyor. Ee, ilk olarak sevgili arkadaşlarım, merak ettiğiniz aklınızdaki kişiyle alakalı. Evet, ben onu seviyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım ama o beni hep kendinden uzaklaştırdı diyen arkadaşlarım. Ee, evet, belki ciddi bir birliktelik peşinde değildi. Ee, ve ciddiye gittiği zaman bu iş uzaklaşma kararı almış olabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü e, aranızda herhangi başka bir şahıs şu an itibariyle görünmüyor. Daha önce olmuş olabilir ama şu an itibariyle yok. O kişi zaten yol ayrımına gelmiş ve yola ayrılmış sizden. Şimdi sağlıkla ilgili şu anda beni bayan ya da erkek takipçilerim izliyorlarsa, e, evet, ansızın çıkacak olan rahatsızlığınızdan siz bile korkacaksınız. E, gizli şeker ve tansiyona çok dikkat edin. Yaşadığınız sıkıntıların belirtisi bu şekilde e, sonuç çıkartabilir. E, o yüzden siz siz olun. E, böyle bir şeyi anladığınız, hissettiğiniz anda hemen bir doktora başvurun arkadaşlar. E, ama içinizin rahatlayacağı bir dönem geliyor sağlık açısından. Ne kadar çok kafanızı kurcalarsa kurcalasın bu konular, kafanızın rahatlayacağı bir dönem geliyor. Şimdi bekar olan arkadaşlarım da e, durum daha farklı aslında. Sizin e, çok güzel ümitleriniz var. Çok güzel, çok güzel umutlarınız var. Ve onlar gerçekten her yeni gün yeni bir tane ekleniyor.
Şimdi siz ümidinizi kaybetmediğiniz için aslında o güzel şeyler böyle saklı bir kenarda bir kutunun içinde duruyor. Zamanını bekliyor. Şimdi o zaman zaten çok yakın bir zaman. Bu zamana gelirseniz eğer e, çok şanslı olacaksınız. Tabii ki o zamana kadar sabrede, sabredebilirseniz e, ya da hayatınıza e, devam ettiremeyeceğiniz e, kısa ilişkiler almazsanız eğer hayatınıza uzun soluklu bir ilişki girecek. E, yani böyle günübirlik değil, ömürlük bir ilişki olacak. İnşallah. E, çünkü siz mutlu olacağınız günleri zaten hissediyorsunuz ve bunları da en kısa sürede yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. İki tane mektup. Bir tanesinin üstünde nokta gibi e, böyle sanki kırmızı bir işaret var arkadaşlar. Şimdi bir tanesi yarım açık, bir tanesi tam kapalı. Yarım açık. Ya siz onu yarılamışsınız. Şimdi merak ettiğiniz o kişiyle alakalı yavaş yavaş sonuca ulaşıyorsunuz. Ve gerçekten bugüne kadar bir dedektif gibi iz sürmüşsünüz. Evli olun, nişanlı olun, sevgili olun ya da bekar olun. Hiç fark etmez sevgili arkadaşlarım. Bugüne kadar o yarım yamalak kalan, yarım kalan işiniz sonunda neticeye ulaşıyor. Ama bir de onun arkasından kapalı olan zarf var. Şimdi o kapalı olan zarf sizi şüphelendiren zarf zaten. Şimdi ondan da ümidinizi evet çok yüksek tutuyorsunuz. Benim tahmin ettiğim şey çıkmayacak diyorsunuz bunun içinden. E, ben de öyle düşünüyorum. Sizin tahmin ettiğiniz şey çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü diyorum ya, şüpheleriniz o düşündüğünüz kişilere kadar kişilere kişiler için yersiz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir zararı, e, size dokunacak herhangi bir kötülükleri bulunmuyor bu kişilerin. En azından siz bunun önlemlerini alıyorsunuz zaten. Şimdi hemen hanenin önünde kocaman bir hayvan çıkmış. Şimdi sizin gerçekleş, gerçekleşmiş olan bir işiniz var. Bu gerçekleşme olduktan sonra bir adak adamışsınız. Yani şu iş olursa ben bunu yapacağım. Ya da mevlüt okuyacağım, okutacağım. Ya da e, birisine sadaka vereceğim. Bu tür şeylerden bahsediyorum. İlla e, bir adak olduğu zaman bir kan dökülmesi ya da bir hayvan kesilmesi gerekmiyor. E, bunları da demiş olabilirsiniz. Şimdi sizin bu işiniz olmuş. Hayırlı mıdır? Hayırsız mı olmuştur? Ama neticede olmuş sizin istediğiniz. E, şimdi bu yapılması bekleniyor. Bu sıraya girmiş. Bunu yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız önünüz açılacak arkadaşlar. E, şans olarak önünüz açılacak. Çünkü beklentileriniz gitgide yükselmeye başladıkça sizin şansa çok ihtiyacınız olacak. Bu şansı da e, elde etmenin tek şansı sizler için bunu yapmak arkadaşlar. Ne vaat ettiyseniz ağzınızdan ne çıktıysa bunu yapın sevgili dostlarım. Şimdi hanenin içi Evet, böyle küçük küçük sıkıntılar halinde çıkmış ama bu küçük sıkıntılara aldırmayın. Gerçekten aldırmayın. Ee, bunlar çok güzel müjdeli haberlerin habercisi arkadaşlar. Ee, yüreğimiz tabii ki her zaman sıkılıyor. Sizlerin de aynı şekilde. Ee, bir türlü e, işleri tutturamamak, e, iki ucunun bir araya gelmemesi sizi son derece rahatsız ediyor. Ama dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, zaten iş amaçlı dışarıya bir yolunuz var. Eğer bu yola giderseniz e, hiç düşünmeyin bu yola gideyim mi gitmeyeyim mi diye hiç düşünmeyin. Bence o yola gidin. O yola gitmeniz sizin için maddi olarak hayırlısı olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah e, çok güzel günler, haftalar, saatler, belki de benim bu falımı e, izledikten sonra o güzel şeyler sizleri bulur. Ne dersiniz sevgili arkadaşlar? İki tane gözyaşı. Farklı olaylar ama aynı kişi. Şimdi bu sizsiniz sevgili arkadaşlar. Erkek olun, kadın olun, üzüldüğünüz, yıprandığınız konularda artık e, karşınızda muhatap göremediğiniz zaman dışarıya vuruyor. Artık ağlamaya, sinir krizi geçirmeye başlıyorsunuz. Ve bununla birlikte şu on gün içinde iki tane aldığınız haberden dolayı gözyaşı dökmüşsünüz. E, bunlarla ilgili bir ferahlama bekliyorsunuz. Yalnız ilk döktüğünüz gözyaşıyla alakalı kocaman bir beyaz balon çıkmış. Şimdi bu beyaz balon e, sizin ferahlamaya çıkacağınızı gösteriyor sevgili arkadaşlarım. İkinci döktüğünüz gözyaşı sizin o konuyla ilgili yaşayacağınız e, daha bir takım, bir takım sıkıntılar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu sıkıntılar zaten hanenin dışından bir kadın ve bir erkekle alakalı. E, iki kişiyi kapsıyor. E, siz er ya da geç adaletin yerini bulmasını, dengelerin yerine gelmesini ve gerçekten sizi üzenlerin üzüldüklerini görmek istiyorsunuz. Bunu artık saklı gizli yaşamıyorsunuz, söylemiyorsunuz. Bağıra bağıra herkese söylüyorsunuz. Herkes duysun ve ayağını denk alsın diye. Ve o yüzden sizin yaşamışlıklarınız bugüne kadar oldu bitti, geride kaldı. Ama bundan sonrası sizler için çok önemli. En azından ben bunu söyleyebilirim. Çünkü her zaman içimizde bir umut, bir ümit olmalı. Eğer bunlar olmazsa zaten e, devam ettiremeyiz, ilerleyemeyiz. Şans olarak, düşünce olarak, fiziksel, psikolojik ilerleyemeyiz. Ve siz de çok güzel başlangıçlar yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. İnşallah e, o güzel şeyler sizleri bulur. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.